Bugün Manifestivale gidiyoruz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Annem de önden gidiyor.
<laughs>
Çok mutluyuz şu an.
Evet, metroya gidiyoruz bakın.
Herkes baksın. Saçım.
Metroda buluşuruz.
Bay bay.
Bay bay. Konsere gidiyoruz ama çok sıcak. Manifestival alanına girdik.
Bakalım. Ama şimdi takacağım biraz terledim.
Arkadaşlar biz
Geldik. Bakın arkada manifest yazıyor.
İster ama ben sözümde durmam sana, bir görsem seni, sorsam sana, el itiraf
Alkışlayalım.
Biraz şöyle oturayım desem hangi şarkı söyleyeceğimi tahmin edebilir misiniz? Evet!
Kanka
Aşkın ta kendisi, aldım ben içi. Var çok severim ama anlatamam.
için çok dayanacağız bu arada.
Ah, ben bu şarkıyı söylemeyi çok seviyorum. Birazdan, ya bu böyle biraz niş bir şarkı bizim aramızda ama ben yine de çok seviyorum yani.
Every day I'm by the window looking for the light these days.
Öyle.
3, 2, 1.
Sen çok güzelsin. Nerede?
Nereden yüzüne bile bakamam nedensiz. Oldum bir densiz, gözüm sensiz, hisleri bile satamam. Yanına bile yatamam. Tamam sensin, kimlerdensin? Yüzüne bile bakamam nedensiz.
Son bir öpücük yetmiyor bebeğim bana gelsen. Bir o yana
Bir bu yana dans etsen. Son bir başına. Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçımım olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardım mı en başa, düşmem o tuzağa. İstiyorum onu bilmekten kaçın. Yaktı beni ya, söndü seni o zaman. Düştüm yoluna,
Bu beni şimdi yoldan. Sorma ne haldeyim biter.
Bu sefer vereceğim. Bir sonraki aramasında vereceğim. Hadi inanıyorum sana. Bekliyorum da bak, bu da bekliyorum.
Yürü yolları sen, ram pa pa pam, ram pa pa pam. İzlerim bir sır değil ki benim ezberimdir, benim derdim diptesin. Hadi hadi yallah ram pa pa pam, ram pa pa pam. Ellerine verdim iki ama hislerim tüm tertemiz. Sen izlerin tüm filmleri, gerçek sandım öyle mi?
Adımımı git o zaman ya da ram pa pa pam. Hayal kurarken o senin elin nere bereket. İki kuzu sarı döner olmuşken kurtlar peşlerinde ha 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 ha. Manifest, kullandı kesin fes. Pes, bitirdik seni gölgemde şeyim ben.
Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm
yoluna, bul beni şimdi oradan. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma, işte burada. Olurum sana zehir, olurum sana zehir.